Evet, şu an e, Alagözkayalardan gelmeye başladılar. Tüm misafirlerimize tabii ki hoş geldiniz diyorum.
Ya yok oğlum.
Hemen yemekler verilir bizim burada.
Parayla olsa vermezsin. Oo, şey yap, arka taraftan sefer tasladılar.
Şu Evet, afiyet olsun cümleden. Hoş geldiniz.
Bu dişleri dökmüş, bu çekme lan. Bu dişlerini dökmüş.
Şaban abi, şu gün var ya senden bir rahat bulup da bu kamerayı bir türlü çekemedim bugün.
Bu dişlerini dökmüş, bunu çekme diyorsun abi.
Ve e, burada e, yemeklerini yiyip e, az sonra tabii buradan gidecekler çünkü e, öğleden sonra da, yani öğle namazından sonra da e, bu abilerin, arkadaşların da köyünde bayram var. Tabii sırasıyla da biz de artık onların köyüne gideceğiz. Cemil abi de e, Belçika'dan e, emekli kendisi. E, şükür e, tabii kolay değil, kaç senedir o da Belçika'da e, madende çalışmış, e, köylerimizden saygılı bir tanesidir.
Arkadaşım ya içeriz ya. Sen şimdi malımız var, kaçağımız yok mu?
Abisin afiyet olsun. Sen nereye geldin?
Bayrama geldim ya.
He?
Bayrama geldim. Oğlum bak bak bak. Yüzüye bak, yüzüne bak.
Nereye geldin sen?
Resmi çekiyor lan. Ne?
Bak bak babana söyle. Abisi ne?
Paralar gidiyor.
Bak bak paralar Lan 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 para.
Paralar gidiyor. Paralar.
Bak bak para.
Paralar gidiyor.
Hayır hayır. Senin paraları değil mi oğlum?
Babana söyle YouTube'da Şeyhler Köy'de girsin, bir ay sonra bunların hepsine bakar, oldu.
He.
Paralar gidiyor.
Bak oğlum.
Evet, bu da bu da Şaban kardeşimiz. Herhalde yemek gelmedi önüne.
Ya bırak, biz çay içmiyoruz mu?
Evet, şu an tabii misafirlerimiz geldiği için işler de yoğunlaştı ve burada aynı anda ve hani dersiniz ya, e, hani derseniz ya e, işte kalabalıkta bulaşıklar güzel yıkanmaz. Ben size onun, bak görüyorsunuz ne güzel bulaşıklar yıkanıyor. Tertemiz şekilde, öyle acele etmeden her şey temizce devam ediyor. Tabii ki dışarıdan artık birinci misafirlerimiz yemeklerini yediler. Tabii ki Beyti Bey de yemeğini yedi ve misafirleri beklemeden karnını doyurmuş vaziyette. Bu da Ayhan kardeşimiz. Ee, normalde kendisi Ankara'da kalıyor. Sağ olsun. Ee, ama bayramda bizlere yardımdan eksik etmedi. Kendine teşekkürler.
Şuraya geç, buluşturdun.
Merhaba Remzi, nasılsın?
Evet.
Nasıl, bayramdasın değil mi? <laughs> Senin gülüşüne kurban olayım ben. Değil mi? Nasıl? Sıhhatin iyi mi?
Ağzı ört, ağzı hale gider. Ört ağzını.
İyisin değil mi?
Ağzı ört.
Hadi yeter yeter.
Ağzı ört da koç.
Ne karışıyor oraya?
Sen, sen, sen atlattın mı?
Ağzı ört.
Ha. Heh, işte öyle.
Görüntü ben ses alayım mı?
Sen atlatmış bu.
Bazı ısıtmış ısıtmış.
Ha.
Burnu büyümüş la, burnu bir geliyor burnu.
Evet, e, bu da köyümüzde sevdiğimiz kardeşimizden bir tanesi Remzi kardeşimiz.
Ne yapıyorsun?
E, çok iyidir ya kendisi. Hakikaten bir de gülüşü. <laughs>
Onu aylığını alacaksın sen, onun için çekiyor değil mi resmini?
<laughs> Sen ne yapıyorsun arkasını ya?
Aylığını alacaksın, onun için çekiyor resim. Bak senin resmi aylığını alacak.
Mevla bir şey mi dedin?
Konuşkan çek.
Tamam, kamera, kamera gel susun. Evet, e, bu kardeşimiz de Fahri kardeşimiz Alagöz Kahyalar'dan ve e, bu da e, bizim eski muhtarımız, birkaç sene evvelsi muhtarlık yapmış e, bir abimiz. Tabi artık e, gençlere ve şu anda bu sene iki bin sekiz oğlu da muhtarlığa adaydır.
Ve babamı da e, merak edenler, babamı da merak et, babamı da merak edenler e, fazla kameraya çıkmasını hiç sevmez.
Ya bu ya çevireceğim, bu ya çevireceğim.
Bu da benim sol taraftaki öpüşen şu an benim babamdır. Kendisini kameradan <laughs> kaçıyorum oradan. Çünkü kameradan çekmesini istemiyor.
Ay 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 ay. Bol çekeyim bak.
Evet, şimdi gelelim bu bizim kardeşimize. Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gurur duyacak, bizlerin de gurur duyacağı bir arkadaş ve de e, bizim cami hocamızın, imamımızın oğludur kendisi. Şu an kendisi görev yapıyor. Tabii ki nerede görev yaptığını sizlere söylemeyeceğim. O bizde kalsın. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Allah size versin. Ve sizlerden de gurur duyuyoruz. Ve işlerine de üstün başarılar diliyorum.
Teşekkür. Teşekkür ederim. Sağ ol.